Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer E T T. Bugün sizlerle beraber mükemmel bir oyunla tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber internet cafe Simulator iki oynuyoruz. Arkadaşlar internet cafe Simulator ikinin ikinci bölümünü çek çekmeye karar verdim ve çekiyorum da. Arkadaşlar bu tarz oyunların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Normalde ben bugün korku oyunu çekecektim ama çekemedim. O yüzden internet cafe Simulator iki çekmeye karar verdim. İkinci bölümü çekmeye karar, karar verdim. Bir de arkadaşlar ee, bu benim yani bu videodan sonra bir daha video görememe şan şeyi olabilir. Bunu söylemek isterim. Bir aylık bir süreç. Öyle. Şimdi kaydı yükleyeyim. Aynen. Şimdi oyunumuz yükleniyor arkadaşlar. En son biz dükkanı dizdik diye hatırlıyorum. Şimdi. Şimdi açılıyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Ne oldu lan? Heh. Açıldı arkadaşlar. Ee, kapımızı açalım. Kapımızı kapatalım. Asansörümüzü çağıralım. Yumruk atabiliyoruz. Güzel. X'e basınca burada şeyler gözüküyordu. Enerji. Enerjiye bastık. Ta. Tamam. Kapımızı kapatalım. Şimdi birinci kata inelim. Paspasal ve kafeni temizle. Arkadaşlar biz e, dükkanımızı kurmamış mıydık? Neyse ben yine de bir gideyim. Bir gidelim. Bakalım dilenci. Eee ee, tamam. Döveriz de paspası alıp burayı, buraları silmemize bile gerek yok. Sigortamızı indirelim. Dükkanımızı açmadan önce gidip beyaz bluzlu kolsuz adamı döveceğiz. Bu muydu? Ama kim o zaman? Bu da değil. Ben onu bulacağım arkadaşlar. Buralarda bir yerlerdedir. Beyaz bluzlu adam. Hmm. Şimdi onu nerede bulabiliriz?
Bu değil. Elon Musk hiç değil. Şu keltoş olabilir. Ama bu değilse var ya. Oğlum vur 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 artık vur. Arkadaşlar yine dayak yedim. Ha, buymuş. Dövdük de canı bayağı azaldı. Şimdi bir dilencinin yanına gitmemiz lazım. Dilencinin yanına gidip konuşalım. Konuşmadan önce sobamızı bırakıp bilgisayarımızı açıp dükkanımızı açalım. Bir yandan da paramız gelsin arkadaşlar. Bilgisayarımız açılıyor. Dükkanımızı açtık. Müşteriler artık gelebilir. Ama benim ilk önce bir şeyin yanına gitmem lazım. Dilenci. Oha. Bana iki yüz lira ver. iki yüz dolar verdi. Teşekkür ederim. Bu adam kesin bizim dükkana girecek. Yok. Dükkanda hiç kimse yok mu lan? Aha şu gelecek. Benim dükkanıma kim gelmek istiyor? Bir bakalım. Bilgisayarımıza oturalım. Ne kadar paramız var? üç yüz. Hmm. üç yüz, üç yüz, üç yüz. Ee, yanlış yere girdim herhalde. Bu ne? Ha yok. Bu ne? Hiç gerek gerek yok. Oyun mu oynuyoruz? Şimdi. Kim? Arkadaşlar müşteri gelmesini bir bekleyelim. Müşterimiz gelsin bir. Ve arkadaşlar dükkanımıza birisi geldi. Açalım. Şimdi. Bir saatlik diyor. Onayla. Tamam. Açtık. Şimdi şuradaki hırsızı dövelim. Şurada polis var. İyi ki görmedi. Tamam. Aferin. Çok iyi bir adama benziyor. Çöpümüzü temizleyelim. Bunu bırakalım. Elon Musk. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Oha. Paramı vermedi.
Paramı böyle alırım. Zorla değil mi? Zorla alırım arkadaşlar. Da gece mi oldu? Yok. Yağmur yağıyor. Dükkanımıza başka bir hanımefendi girdi. İstekler. Tıklayalım ve bekliyoruz. üç saatlik ne ya? Limitsiz olsaydı daha güzel olurdu. Neyse. Sıkıntı yok da gelip gelmez çöp atmak. Neyse. Bizim ne kadar paramız var? Taptan görebiliyor muyuz? üç yüz seksen sekiz. Şunları öldürelim. Bir türlü öldüremedim ama neyse olsun. Burada başka bir yayıncı var. Best P C Parties. Şimdi geldik. Bilgisayar iki yüz seksen lira. yüz al, e, al. Yetersiz bakiye mi? Birkaç liramız eksikmiş. Neyse. Onu da hemen alırız. Tamam. Gidiyoruz, gidiyoruz. Bilgisayarımızı bir tanesini yerleştirelim. Hayırlı olsun. Şimdi bize mouse ve klavye ve kasa lazım da ne yapıyorsun lan sen? Aferin. Şimdi bekliyoruz. Bakalım ne kadar saniyesi kalmış. Bir bakalım. He, oha. yüz T L. Yok, T L değil, dolar. Ama inşallah paramızı verir. Bismillah.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Arkadaşlar çok korktum. Aşırı korktum. Aşırı korktum arkadaşlar. Elektrikler mi kesildi? Ya sigortayı açtık. Tamam. Şimdi elektrikler kesilmişse bir şey olmaz. Tipe bak. Bunu alalım. Bunu alalım. Ah, yetersiz bakiye dedi be. Bize tek bir mouse kaldı. Mouse'u da hemen alırız zaten. Paramı vermedi. Son anda gördüm arkadaşlar, paramı vermedi.
Ya tek bir hamlede öldüm ya. Ya o benim paramı vereceksin. Benim paramı vereceksin.
Ağlayacaksın amına. Benim paramın göndersin bak. Ne pantolon alabiliyorum, ne tişört alabiliyorum. Ya üstüme başıma almadım ya.
Adam Muhammed Ali çıktı ya. Gidip eşyamı alayım bari. De. Tamam. Gidiyoruz. Geldik. Biz klavye almıştık. Mouse'a paramız yetmedi. Ne kadarımız var? on iki. Bu ne kadar? elli iki. Hmm. Arada bayağı bir fark var ama. Dükkanımıza giren var mı acaba? Bundan sonra bütün eşyalarımı ikinci elciden alacağım arkadaşlar. Daha ucuza geliyor. Aynı sistem zaten. Ben termo, termometreyi niye aldım ki elime? Tamam. Bekliyoruz. Açılsın. Açılıyor. otuz dakikalık açtık. otuz dakika iyidir. Soğuk. Abi paramı vermesem ben paramı yine de alırım. Saat biri geçmiş mi? Yok. Herhangi birisi gelebilir mi şu anda? Şu gelecek herhalde. Oğlum az önce seni dövdüm diye bana şimdi artık taslama. Ama neyse beni döver. Karışmayayım. Lan az kalsın vuruyordum. Şuraya geçsenize. Dünyanın en iyi internet kafesi. Aha şu mavili adam girecek. Girmedi. Arkadaşlar. Ee, saat kaç bir bakalım. yirmi geçiyor. Hmm. yirmi geçiyor da bizim dükkana girecek olan yok mu? Oğlum bu adam niye bana kilitlendi lan? Hayırdır oğlum? Kendini bir şey mi sanıyorsun? Aha birisi dükkanımıza girdi. Hoş geldiniz. Şimdi üç saatlik işte bu be. İşte bu kadar. Açtık güzel. Ama inşallah elektrikler falan kesilmez. Ve paramızı verirler. YouTube izliyorlar. Şuraya bir tane mouse koyarım. Çok iyi. Ben, ben bunu döveceğim ya. Aa vuramadım. Tamam çok iyi. Polis bey.
YouTube'nin E'si yok lan. U yok, T'si yok pardon. Şimdi saat biraz kaldı. Bizim kafeye bakalım. Sürekli gitmeye karar verdi. E işte. beş yıldız vermiş. Bilgisayarı kullanılmaz durumda, virüs istilası var. Hmm. Bizim bilgisayarda virüs mü var lan? Taramaya başlat. Hemen bilgisayar türüs türüs <laughs> nereden çıktı lan? Virüs virüs şeyini yapsın bir. Çıkalım. Tamam, bu paramızı verecek de. İnanıyorum ama. Tamam. Şimdi gidip kendime hem sopa alıp hem de kendime bir tane bir tane de şey alacağım arkadaşlar. Bir tane bunu mu alayım? Şimdi doksan altı lira bu. kırk. doksan altı kırk. Benim matematiğim çok iyi değil ya. Buna yüz de, buna kırk de, yüz kırk. A, paramız yetiyor lan. Tamam, paramız yetiyor. Evet evet tamam. Çok iyi arkadaşlar. Bir tane daha kasa açtık. on numara. Dükkanımızı bayağı geliştireceğiz. Şimdi bunu gidip buraya koyalım da. Buraya koyalım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi hemen gidip şeyimizi de alalım. Sopamızı da alalım. Çünkü bazı şerefsizler paramızı vermiyor. Bismillah. Arkadaşlar oyunun sesi çokmuş, pardon. Bana ceza yazdı. Ama param gitmedi lan. Elektrikler kesilmiş. Neyse, elektrikler bir kesik kalsın. Dükkanımızı kapatalım. üç lira, üç, üç yüz diyordum. üç liram kalmış. Ben bir eve doğru gideyim. Ben bir eve doğru gideyim. İkide bir elektriğimiz kesiliyor zaten. Kapımızı kapatalım. Üçüncü kata çıkalım. Güzel. Çıkalım üçüncü katımıza. Çıktık. Kapımızı açtık. Lan. Aa, yeni hareket buldum. Neyse, yapmaya gerek yok. Uyuyoruz. Tamam. Oyunumuz kaydedildi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.